Serenay, Survivor bu sene izliyorsun.
İzliyorum tabii ki.
İzliyorsun. Favorin kim?
Ay çok kötü. Ki net bir favorim yok. Birkaç tane var açıkçası ama Kıbrıs e, dörtlüm var kafam.
Kim sence?
E, Atakan, Semih, evet.
Avatar Atakan, Semih Öztürk,
E, Serkay ve Damla.
Damla.
Evet, Kıbrıs dört.
Güzel dörtlüymüş.
Güzel dördü.
Ben de Damlacıyım.
Evet.
Damla.
Hem çalışkan hem terbiyeli falan, daha uyumlu falan.
Evet, evet.
Ben hani böyle spor yapan insanın da biraz da bir yani edepli de olması lazım yani.
Performansı da iyi.
Ya ama Survivor gerçekten hani o kadar zor bir yer ki hem edepli ol, hem çok aç ol, hem...
Ya çok zor orada zaten. Ama onu sağlayabilmek mesele zaten.
Hem iyi yarış.
Evet.
E, onu yapabilmek mesela ama sadece parkurdaki şeyin dışında bir, yani bir herhalde değil mi
Sen iyi yarış ama efendi kal yani.
Sen peki yapabilir misin Survivor'da?
ada yaşantı? Evet. Yok, ben ihtimali yok.
He? Gerçi niye? Ha neye dayanamam?
Yapamam.
En, en böyle yapamayacağın şey ne?
Ben böyle böcek, fare falan yani ihtimali yok, yatamam orada, ben uyuyamam.
Böcek.
Ya üstünüzde fare geziyor mesela, nasıl nasıl oldu? Sen iki kere gittin bir de ya. Ya nasıl mesela hiç?
Evet ya.
Ya gerçekten de yani şimdi ben de izliyorum. Mümkün değil. Uyuyamam ben orada. Zaten tahtada uyuyamam da.
Ben Çeşme'de fare geçti bahçede otururken de koltuğun tepesinde ayaktaydım o giden gün.
Ya şaka.
İlaçlamacıyı çağırdım.
Üstün, üstünde gezdiğini düşünsene
Evet.
Ah.
bir de.
Hayatta
Ya bir de ilk sene şöyle bir şey olmuştu. Herkes barakayı terk etti. O gün çok fare gelmişti. Bir tek ben kaldım barakada. Bir de uyku sersemi. Fare çok ses yapıyor. Uyanıp şey demişim. Fare bebeğim geleceksen gel beynine röveşatayı çakayım senin demişim. <laughs> Nasıl bir kafadır bu?
Artık diyaloğa giriliyor hayvanla yani.
Uyku uyanıp. Tabii tabii öyle kendi ama ben bunu hatırlamıyorum. Geldikten sonra gördüm, <laughs> izledim.
Sen korkuyor musun hiç hayvanlardan? Bir dok- dokunma fobin varmış, doğru mu?
Ben evet kedi ve köpeğe var benim mesela dokunma fobim.
Onlara dokunamıyorsun.
Evet onlar bana değdiklerinde kasılıyorum ama fareye kuyruğundan tutuyorum.
Fareye rövaşata.
Ne bileyim herhangi bir böcekten korkmuyorum. Çok enteresan.
Niye mesela bu böcekten korkmuyorsun?
Kedi köpek.
Yılan var mıydı orada?
Yılan var ama küçük yılanlar gördüm.
Hadi ya.
Öyle bu, butik. Yani öyle.
O adaya ayak bastı.
Yani biz çok büyüğüyle karşılaşmadık.
Timothy Edition.
Ya küçük dediğimde şu kadar falan işte.
Timothy Edition.